Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Turan Evcan, matematik öğretmeni. Şimdi önümde üçgende yükseklik ve alanla ilgili örnek sorular var. Bu örnek soruları beraber yapmaya başladım. Hemen birinci sorudan başlıyorum uzatmadan. Yukarıdaki ABCD paralel kenarında CD kenarına ait yüksekliğin uzunluğu kaç birimdir? CD kenarına ait yükseklik için ya B köşesinden ya da A köşesinden bir dikme indirmem lazım. Diyelim ki A köşesinden bir dikme indirdim. Bu dikme kaç birim uzunluğunda bakıyorum? 1, 2, 3, 4 birim uzunluğunda. Soru bitti. O zaman CD kenarına ait yüksekliğin uzunluğu 4 birimdir dedim. Bunu B'den de indirebilirdim. Bak gel indirelim. B'yi indirdim şu şekilde. Burası da yine kaç birim oldu? 4 birim oldu. Hocam paralel kenarın dışında oldu. Olsun. Ne fark eder? Şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eş değil mi? Eş. O yüzden çok uzatmaya gerek olmadan cevabım 4 birim geldi. Hemen geldim ikinci soruya. ABC üçgeninde verilenlere göre yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur diyor. BC kenarının yüksekliği AC'dir. Şimdi BC kenarına ait yüksekliği elde edeceğim ben. BC kenarına ait yükseklik için ben geniş açılı üçgenlerde ne demiştim zaten? Yükseklikler üçgenin dış bölgesinde kesişir. O zaman BC kenarını şöyle uzattığım zaman yükseklik şurada bir yerde dış bölgede olacak. O yüzden BC kenarının yüksekliği AC değildir. AC olması için şunun 90 derece olması gerekiyordu ama orası 90 derece değil. Geldim ikinci soruya. AC kenarının yüksekliği üçgenin dışından geçer ve 4 birimdir demiş. AC kenarının yüksekliği üçgenin dışından geçer. Şu şekilde A, B'den indirdiğimiz zaman hemen sayıyorum 1, 2, 3, 4 birimdir. Evet, bu doğru. İkinci madde kesinlikle haklıdır. Üçüncü maddeye baktım. Yüksekliklerden biri içeride, diğer ikisi üçgenin dışındadır diyor. Bakıyorum AC kenarına ait yüksekliği zaten belirledim dışta. BC kenarına ait yüksekliği belirledim zaten o da dışta. Ama AB kenarına ait yüksekliği belirlerken şu şekilde iç bölgeden çekmem gerekiyor. Bu da içtedir. O yüzden biri içerideyken diğer ikisi dışındadır. Yani bu da doğru. Hangisi veya hangileri doğrudur demiş. 2 ve 3 doğru cevabımız oldu. Şimdi üçüncü soruya baktım. Hemen Soru bizden ne istiyor onu okuyorum. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur? Bak şimdi kesinlikle dedim. Kesinlikle soruları çok tehlikelidir. Çok dikkat etmek gerekir. Yani kanıt gerektirir kesinlikle soruları. Kanıtlamazsan, bir tane bile kaçırsan o kesinlikle olmaz. Evet, birinci maddeyi okumaya başladım hemen. Bir paralel kenarda karşılıklı kenarlara ait yüksekliklerin uzunlukları eşittir. Hemen bir paralel kenar çizdim. Karşılıklı kenarların yükseklikleri. Mesela yukarıdaki kenarla aşağıdaki kenarın yüksekliklerini belirledim. Şöyle belirledim, böyle belirledim. Bu yüksekliklerin uzunlukları birbirine eşit oldu mu? Eşit oldu. Tabii ki de bunlar birbirine eşit olmak zorundadır. Başka açıklaması yok. Evet, ikinci maddeye baktım. Paralel kenarda bir kenara ait yüksekliğin uzunluğu o kenarın uzunluğuna hiçbir zaman eşit olmaz. Keyfimin kahyası mısın arkadaşım? Belki şu şekilde bir paralel kenarda olmayabilir. Ama ben bunu birazcık daha özür diliyorum, birazcık daha kısaltırsam şu şekilde belki buradaki uzunluk buradaki uzunluğa, yani şu kenarla şu yükseklik birbirine eşit olabilir. Eşit olamaz dediği için bu kimi zaman doğru, kimi zaman yanlıştır. Yani kanıt içermez. Kanıt içermediği için kesinlikle doğrudur diyemezsin. İkinci maddem o yüzden kesinlikle doğru değil. Doğru olabilir ama olmayabilir. Devam ettim. Üçüncü maddeden bir paralel kenarda bütün yüksekliklerin uzunlukları birbirine eşittir. Bu bir paralel kenarda değil, ne demesi gerekiyordu? Evet, çok güzel. Eşkenar dörtgende demesi gerekiyordu. Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen için o bütün yüksekliklerin uzunlukları birbirine eşittir diyebilirsin. Çünkü adı üstünde zaten kenarları eşit uzunlukta olduğu için köşelerden indirdiğin yüksekliklerde eşit uzunlukta olacaktır. O zaman bu da kesinlikle doğru olmadı. İki paralel kenarın birer kenarlarının uzunlukları ve bu kenarlarına ait yükseklikleri eşit ise diğer kenarların uzunlukları da birbirine eşittir. Tabii ki. Şöyle bak, iki tane paralel kenar verdi. Birer kenarlarının uzunlukları, mesela şuradaki kenarların uzunlukları eşit olsun. Bu kenarlara ait yükseklikler de şunlar olacağından dolayı yükseklikleri eşitse diğer kenar uzunlukları da birbirine mecburen eşit olmak zorunda kalacak. Yani mecburen dediğim için bir kanıt söz konusu. Yani 1 ve 4 iki tane doğru, kesinlikle doğru cevabım olmuş oldu. Şimdi dördüncü sorumuzdan hiç uzatmadan devam ediyorum. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur? Ah, bir tane daha kesinlikle sorusu geldi. O zaman kanıtlamak zorundasın bütün şıkları. Bir üçgenin taban uzunluğunu artırırsak o tabana ait yükseklik değişmez. Şimdi mesela bir tane üçgen verdim şu şekilde.
Yüksekliği bu. Şimdi diyor ki bu tabanı uzunluğunu artırdım. Uzunluğunu artırırsam ben şuradaki kenarlar değişmeyeceği için onlar artık biraz daha yatay kalacak. Yükseklik ne oldu? Yükseklik azaldı. Yükseklik değişmez diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Yalan söylüyor. Birincisi kesinlikle değişir demesi gerekiyordu. O yüzden birincisini alamam. Bir üçgende iki yüksekliğin uzunluğu birbirine eşittir. Bir üçgende iki yüksekliğin uzunluğu birbirine eşit, özür dilerim, eşit olabilir diyor. Tabii ki olabilir. İkizkenar üçgeni düşün. İkizkenar üçgende bu kenara indirilen dikme ile bu kenara indirilen dikme eşittir. Eşit olabilir dediği için evet olabilir. Kesinlikle böyle bir şey mümkündür derim. Yani ikinci şıkkım kesinlikle olabilir. Üçüncü seçeneğe bakıyorum. Dar açılı bir üçgende tüm yükseklikler üçgenin iç bölgesinde kesişir. Hemen hafızaları tazeleyelim. Dar açılı üçgende iç bölgesinde, dik açılı üçgende iç bölgesi veya üzerinde diye de söyleyebilir demiştik kesiştiğini. Ama geniş açılı üçgende üçgenin dış bölgesinde kesişirdi. O zaman dar açılı bir üçgende tüm yükseklikler üçgenin iç bölgesinde yer alır. Kesinlikle doğru bir ifadedir. Dördüncü maddeme geçtim. Geniş açılı bir üçgende yüksekliklerin ikisi üçgenin iç bölgesinde, biri dış bölgesinde kesişir. Bak az önce söyledik aslında. Biri içeride, ikisi dışında demiştik değil mi? Burada diyor ki ikisi içinde, biri dışında. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Al sana bir tane kanıt. Geniş açılı üçgen yüksekliği burada. Bunun da yüksekliği burada. Bak dış bölgede oldu iki tanesi ama burada ne diyor? İç diyor. Olmaz arkadaşım böyle bir şey. Yani birinci ve dördüncü madde kesinlikle ifadesini bize yansıtmıyor. Ama ikinci ile üçüncü madde yansıttığından dolayı cevabım iki tanedir diyorum. Hemen arka sayfadan devam ettim. Arka sayfaya geçtim. Bir iki dakika soluklanayım, bekleyin. Ama burada reklamımı da yapmam gerekiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Neyse bu kadar reklam yeter. Hemen 5. sorudan devam ettim. Yukarıdaki üçgenlerden hangisi veya hangilerinin yüksekliği doğru çizilmiştir? Bakıyorum birincisi dar açılı. Dar açılı bir üçgende yükseklik şu bu şekilde olabilir mi? Olabilir mi? Tabii ki olamaz. Bu şekilde olmayacak. Şöyle gelmesi gerekiyordu. Yanlış çizilmiş birincisi. İkincisine baktım. İkincisinin yüksekliği İkincisini de bir dikme indirmiş ama bu üçgenin yüksekliği değil. Bu eğer ki buraya indiriyorsan dikmeyi ben onu şu köşeden indirmek zorundayım. Yani geniş açılı olduğu için üçgenin dışında olmak zorunda. Bu da yanlış çizilmiştir. Bakıyorum sonuncusuna, dik açılı üçgende kesik çizgiler farkındaysanız kesik kesik şurada belli oluyor ve doğru çizilmiştir. Yalnız 3 doğru cevabım. İkincisine aman ha aman kanmıyorsun. Çünkü ikincisi tamamen yanıltmaya yarayan bir seçenek. Seni yanıltmak istiyor. Yanılmayacaksın. Okey. Hadi devam edelim 6. sorudan. Yukarıdaki ABCD paralel kenarının alanı kaç birim karedir? Biz burada birimleri belli etmemişiz. Birimler ben görüyorum ama siz göremiyorsunuz. 2, 4, 6 birim var burada. CD kenarına ait yükseklik de şöyle A köşesinden çizdiğimde oluşuyor. Burada da 1, 2, 3 birim var. Hemen paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. Çok güzel. Taban çarpı yükseklik. 6 kere 3'ten cevabım 18 birim kare oldu. Santimetre kare değil. Burada birim kare demiş. Ne santimetre karesi? Kendi kendimize uyduruyoruz. Evet. Denizli doğru cevabımız oldu. 7. sorumuzdan hemen devam ettim. Yandaki paralel kenarda AF yükseklik olduğuna göre AF yükseklik demiş. Çok güzel. Alan ABCD kaç birim karedir? Şimdi AF yükseklik de AF nerenin yüksekliği? AB'nin mi yüksekliği? BD'nin mi? Çok güzel. AB'nin yüksekliğidir değil mi? Çünkü neden? Ben C köşesinden AB'yi bir dikme indirirsem şu şekilde o aynı zamanda AF'ye eşit olmayacak mı? Yani şurası 5 santimetre olacak. O zaman tabanım 8, yüksekliğim 5 oldu. 8 kere 5'ten 40 birim kare olmuş oldu. Hocam 6'yı kullanmadın. İyi de 6'nın yüksekliği verilmemiş ki. Neden kullanayım? Yani o yüzden cevabım Denizli geldi. 8. sorudan devam ettim. Yandaki ACB dik üçgeninin alanı kaç birim karedir diyor. Burada dik açılı bir üçgen farkındaysanız. Taban 8 kabul edersem yükseklik nedir? 6. Peki bunu bir kenara bırakalım. Biz üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Üçgenin alanını ben taban çarpı yükseklik bölü 2'den buluyordum. Doğru mu? Ama şurada yüksekliğe dikkat et demiştim. Yükseklik o tabana ait olmak zorunda. O zaman BC kenarına yani BC tabanına ait yükseklik AC'dir. O zaman taban 8, yükseklik 6 bölü 2, 48 bölü 2'den cevabım 24 birim kare gelecektir. Evet, 9. sorudan hemen devam ettim.
AH5, BH3, BC6, AB8 olmak üzere geniş açılı ABC üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi ABC üçgenin alanını bulacağım. ABC üçgenin alanı için şurada geniş açılı olduğundan dolayı BC'yi ben taban kabul edersem, yani taban çarpı BC tabanına ait yükseklik AH değil midir? AH'tır tabii ki, yani yükseklik 5 bölü 2. Hemen 30 bölü 2'den cevabım 15 birim kare geldi. Hocam 8'i kullanmadın, 3'ü kullanmadın. Niye kullanayım arkadaşım? Burada bir yükseklikten bahsediyor. Yükseklik var, taban var. Gerisi beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Tamamen kafa karışıklığı için verilmiş gereksiz birimlerdir onlar. Onlarla hiç ilgilenmeyeceksin. Hemen 10. sorudan devam ettim. Yukarıdaki ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Ha, burada yine birimlerimiz bizim çıkmamış. Ama biz hemen burada söyleyelim. 2, 4, 5 birim burası. 1, 2, 3 birim de burası. O zaman BC'yi taban kabul edersem taban çarpı yüksekliğim 3 birim bölü 2. 15 bölü 2'den cevabım 7,5 birim karedir dedim. Hemen 11. soruyla devam ettik. Bir ABC üçgeninde 8 santimetrelik kenarın yüksekliği 3 santimetre olduğuna göre 5 santimetrelik kenarın yüksekliği nedir? Ha, hemen şurada bir ABC üçgeni oluşturmam gerekiyor. Mecburum. Şimdi ABC üçgeninde 8 santimlik kenar şurası olsun. Atıyorum. Bunu kafana göre verebilirsin. İster buraya ver, ister buraya ver. Hocam sen niye buraya verdin? Keyfim öyle istedi. Sana mı soracağım? Öyle değil mi? Kenarın yüksekliği 3 santimetre. Bu kenara ait yükseklik 3 santimetre. Süper. 5 santimetrelik kenarın yüksekliği. Hadi 5 de burası olsun dedim ya. Benim keyfimin kahyası mısın? Değil mi? Buranın yüksekliği de şudur. Onu bilmiyorum. Dursun. Şimdi ABC üçgenin alanını ben BC'yi taban kabul edersem 8 çarpı 3 bölü 2'den 12 bulurum. Ayrıca AC'yi taban kabul edersem 5 çarpı AC kenarına ait yükseklik bölü 2 de 12'ye mi eşit olacak? Çok güzel. Burada ters işlem yapın demiştim size. 12 ile 2'yi çarptım. 24. 24 eşittir 5 çarpı H. 5 ile bir sayının çarpımı 24 ise 24'ü de 5'e bölmem lazım. 24'ü hemen şurada 5'e bölüyorum. Böldüm 4 defa dedim 24. 4'te 5 yok. Ne yapacağım? O zaman virgül koyup bir 0 koyacağım. 40'ta 5 8 defadır. 4,8 diyerek sorunun cevabını bulmuş oluyorum. Hemen son sorumdayım. 12. soru. Alanı 18 birim kare olan bir üçgenin yüksekliği ve bu yüksekliğe ait olduğu kenarların uzunluğu birer doğal sayıdır. Bu özelliğe sahip kaç üçgen çizilebilir? Öf, soruya gel. Şimdi sorumda bana diyor ki alanı 18 santimetre kare. O zaman tabanım şurası seçersem A olsun, yüksekliğinde B olsun. A çarpı B bölü 2 18 olacak. Bölü 18, bölü 2 ters işlem gereği 18 çarpı 2'den A çarpı B kaç olmak zorunda? 36 olmak zorunda. Bu özelliğe sahip kaç üçgen çizilebilir diyor. Hemen bakalım. Tabanım 1'e 36 olabilir. 2'ye 18 olabilir. 3'e 6 olabilir. 4'e 9 olabilir. 6'ya 6 olabilir. Veya tam tersini düşünürsem ben, tam tersini 36'ya 1 olabilir. 18'e ne olabilir? 2 olabilir. 6'ya 3, 6, özür dilerim, şurada 3'e 12 olabilir diyecektik. Yanlış oldu. 12'ye 3 olabilir. 9'a 4 olabilir. 6'ya 6 olabilir mi? 6'ya 6 olamaz. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane üçgen çizilebildi. Evet, ben bu soruyu ayakta alkışlıyorum. Gerçekten inanılmaz keyifli bir soruydu. Son sorumuz, kapanışımız efsane oldu arkadaşlar. Şöyle hemen onu da göstereyim size. Harika bir soru. Evet arkadaşlar, üçgende alanla ilgili soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve bir sonraki dersi kaçırmadan ve kanalımıza abone olmayı unutmadan dersi terk etmiyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.